Selamünaleyküm, herkese günaydınlar. Atalım bir kadro. İnşallah beğenirsiniz. Ucuza uyguna. Şu ne oldu senin gözüne, ne oldu? Gözüne mi vurdular seni? He? Gözüne mi vurdular seni? Seni bir ayıralım biz. Senin bir derdin var. İhtiyar. Gözüne vurmuşlar herhalde. Kıskanmışlar onu. Pamuk gibi ballı. Pamuk ballı. Sinekli mavi oyunlu. Jilet gibi bir dumanlı. Fiziği falan harika, yemin ederim. Şu kuş dikkatimi çekti abiler. Şu dumanlı. Ya işte hareket yaparsa, dışarıda performans yaparsa, hedefi gelip gelip yalarsa böyle kuş yapar abi. Hantal kuş yapamaz. Böyle kanat çalıştıran seri kuş yapar. Şunun güzelliğine bakın. Yemin ederim. Ballı geç, oyunlu ballı. Artistlik yapma. Bir takla attın diye artistlik yapma. Yok sen değildin lan o. Sinekli maviydi. Neyse. 3. Çakmaklı 4. Yakalatmadı lan kendini. Uy. 5. Az kala çakılıp ölüyordu. Bakın yine kanat çalıştıran bir kuş. 6. 7. Bence oyunlu. Abi çok seri bir kuş. 8 mavi oyunlu. Ön perçem bir tane. Sabuni 9. Bir ballı daha 10.
Fiziği çok güzel bir çakmaklı 11. Dişiye benzer elime aldım bir tane mavi 12. 12. Şurada yine bir dumanlı var. 13. Aklım sende kaldı dumanlı. Yemin ederim aklım sende kaldı. Çok güzelsin. Maşallah, subhanallah, barekallah. Nazar değmez inşallah. Abi çok para istemeyeceğim ya. Ya şu kuşları karıştırdım. Şu biraz paspane, paspane. Hayvan tüyde olduğu için galiba. O dumanlı, onu atmayacaktım ben. Yanlışlıkla elime o gelmiş. Bunu alacağım buradan. Zaten bu hafiflemiş. Ezeceğim lan şimdi seni. Ezeceğim lan şimdi seni. Bak bunu buradan alacağım. Şu çakmaklıyı açacağım. O dumanlıyı karıştırdım. Karıştırdım abiler. Gördünüz bu da. Ya tüy de işte böyle sus pus duruyor. Pusmuş duruyor, pusmuş. Kuşların çoğu oyunlu abiler, alın. 13 tane kuş var burada. Çoğusu gördüğünüz taklasını gösterdi. Şimdi gelelim zurnanın zırt dediği yere, fiyata gelelim şimdi, fiyata. Şşt. Tekrar sayalım yanlış olmasın. 2, 4, 6, 8, 10, 13 tane, evet. 13 tane kuş var burada. Abiler kuşların çoğu zaten gördüğünüz taklasını gösterdi. Burası 3000 lira olsun ya. Uzatma, lafı çok uzatmayak. Tanesi 250-260 liraya falan gelir. Yani içeride oynayan 260 liraya kuş yok zaten, kalmadı. Öyle bir rakama kuş kalmadı.
Bakın. İçlerinde mermi gibi kuşlar var. Bu da göstermiş herhalde. Heh. Tamam tamam, sakatlama. O da göstermişti taklasını. Çoğusu gösterdi. Aklım sende kaldı. İstanbul. Dumanlı. Ya o kadar güzel diyorsun da hangi bir... Sen niye uçur? Bak mermi mermi, yemin ederim bak. Mavi dişi mermi. Sen niye uçurmuyorsun? Hangi birini uçurayım abi? O kadar zamanımız mı var? Bak bak bak, mermi mermi. Mermi. Aha vurdu taklayı. Bak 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 bak. Fransa bisiklet şampiyonu. Hayvan çok yoğun tüyde takla atmaya korkuyor. Takla atınca çünkü kendini taşıyamayıp düşeceğini biliyor hayvan. Bu da vurdu vuracak. Vurdu vuracak. İşte tüy de abi, hayvanlar sıkıntı da. Sıkıntılı zamanları bunların. Ah, 250 liraya var mı böyle kuş? Allah aşkına söyleyin ya. Lütfen, lastik top gibi ya. Kuşların çoğusu lastik top gibi, lastik top gibi. Yo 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 yo. Yo yo kadro, yo yo. Vallahi alan kuş alır. Başka bir şey söylemiyorum. Güzel kuş almış olur. Güzel. Al. Kendini kaldıramayan yoğun tüyde olan kuş bile gösterdi kendini. Tamam geç. Tamam tamam, yeter. Yeter. Bu kadar şov yeter. Anlayan anladı zaten. Abiler. Videoları beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Bakın dumanlının güzelliğine bakın. Çok güzelsin be. Dumanlı. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Seviyorum sizi. I love you.
I love you, I love you. Do you like? Yes I do. I love you, I love you. Do you like? Yes I do. Kızmış şerefsiz. Oyununu kesmiş. Eşe kızmaktan taklayı kesmiş. Kudurgan seni. Kudurgan. Kudurgan ballı. I love you, I love you. Do you like? Yes I do. I love you, I love you. Do you like? Yes I do. Sabah yemlemesi yapmadım da. Bu kuşlar akşam geldiği için yem verdiydim. Yem vermiştim bunlara. Bunlar da yeni geldi. Yani benim kümeste eski kuş yok. Hepsi yeni abi. Gelen gidiyor zaten Allah'ın izniyle. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.